Me.
Yani koçluk tarafından anlatıyor. Sonra açıklama sonrasında Yılmaz abi bir açıklama yapıyor. Biraz soru cevap yapıyoruz. Yani şey yapıyoruz, transferlerden bahsediyoruz. İşte <coughs> siz de vermek başlık.
Ateş yakıyoruz. Yılmaz Bey.
Tamam.
Kulübümüzün bu seneki göğüs sponsoru Hacı Baba. Geçen yıl geçirdiğimiz başarılı bir sezonun ardından böyle bir sponsorluk bizi açıkçası çok mutlu etti, onure etti. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Zaten sponsor olmasalar bile sürekli kulübümüze maddi manevi destekleri vardı. Bizim gibi kalıcı gelir kaynakları olmayan kulüplerin bu tür sponsorluk anlaşmaları yapmaları çok önemli. Bu konuda kendilerine teşekkür ediyorum. Geçen sezondan başarılı bir kadronun büyük bir kısmını koruduk. Takımımızın şu anda bir iskeleti mevcut. Önümüzdeki yıl daha başarılı bir sezon geçirebilmek için mevcut nokta transferlerle, bir 5-6 tane nokta transferle bu sezonu daha başarılı geçireceğimizi umuyoruz. İki transferimiz gerçekleşti. Bir 6 transfer daha planlıyoruz. Acele etmeyeceğiz. Takımımıza fayda sunabilecek nokta transferler konusunda şu an transfer komitemiz çalışıyor. Olumlu gelişmeler oldukça kamuoyuyla paylaşacağız.
Ben Amedspor'a çok teşekkür ediyorum. Böyle başarılı bir şekilde Türkiye gündemine zaman zaman oturması. Tabii ki de biz Diyarbakırlı iş insanları olarak bizi de mutlu etti. Biz firma olarak, Hacı Baba Pastaneleri olarak Diyarbakır'da doğmuş, büyümüş, dünya gündemine oturan bir firmayız artık. Böyle bir durumda Diyarbakır'ın da spor anlamında Amedspor'un yanında olmak bizim için bir görev diye düşünüyorum. Ve sponsor olmaktan da gurur duyuyoruz. Kendilerine tekrardan hem teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Ayrıca da bu yıl şampiyonluk bekliyoruz.
Şimdi Diyarbakır doğumlu olan Hacı Baba markamız artık Türkiye markasıdır.
Bizim de bu şehre olan görevimiz, bu şehirdeki bütün sosyal faaliyetleri, spor faaliyetlerini desteklemek bizim sosyal sorumluluk projelerimizdendir Hacı Baba olarak. Amedspor'da bu şehrimizin en güzide, bölgenin en güzide takımı olduğu için sürekli Amedspor'un yanında yer almışızdır. Bu yıl göğüs reklamı olarak, göğüs sponsoru olarak kendilerini de bizleri tercih ettiği için onlara da çok teşekkür ediyoruz. Bu yıl inşallah hep beraber Amedspor'umuzu şampiyon olarak görürüz. İki tarafa da hayırlı olsun diyoruz.